Aldım. Beni bıraktı gidiyor.
Ee, nerede? Ah. Ah.
Çekmedi.
Çekmedim Nihan. Öküz ben. Ben öküz ben yani. Bak Tesla.
Elektrikli.
Salacağım benim kamyonda seni arkandan. Ben göstereceğim sana Tesla'yı. Arpabükü'nden sesleniyoruz. Burası çökertmenin hemen yan tarafında bir koy. Gelin.
Son durum raporu veriyoruz. Son durum raporu. Bodrum'a geldik.
Evet.
Ama <laughs> güvercinliğe girdik.
Giremedim.
Giremedik. İşte bir kamyoncu karavancının kaderi.
Güvercinliğin ya kamyoncu karavancının kaderi değil de biraz organizasyonsuzluğun kaderi bence.
E, spontane yapıyoruz aşkım. Neyin organizasyonu olabiliriz ki yani?
Yani,
Hiç daha önce gelmedik de biz güvercinliğe. Şu an işte yer bulmaya çalışıyoruz. Böyle bakınıyoruz. Çektik buraya.
yani ben geldim de tabii kaç sene geçti üstünden, her yer değişmiş.
İyi, ben gelmedim diyeyim o zaman. İşte böyle.
Kızım ver o yesin de ağzına sokma.
Atlas'ın da ateşi şu an daha iyi. İlaçlarını da aldık, eczaneden bulduk. Buraya gelirken Milas'tan. Allah'a şükür olsun.
Yani.
Güya gezecektik. Çok güzel başlamıştı işte. Zeus mağaralarına falan filan girmiştik böyle. Soğuk sulara. Dedik harika geçecek bugün dedik. Bugün de planladığımız gibi olmadı yol seyrimiz.
Evet, bu hep Merkür Retrosu'ndan oluyor. Bu metro retrosu var ya, o metro retrosu.
Metro retrosu nedir ya? Artık nedir bilmiyorum. Kafa durdu bende.
Yani metro retrosundan o.
Yoldan yorulduk artık sıcaktan. Neyse.
Vallahi benim de öyle, beynim sanki kafatasının içinde yumurta gibi pişti yani.
Sabah beşte kalktık çünkü.
Evet yani bir de düşünün bu sıcakta bu arabayla ee, o yolları çektim, buraya kadar geldim yani. Gerçekten hani derler ya, kıçım koltuğa yapıştı. Harbiden yapıştı yani.
<laughs> Sabah beşte kalktık çünkü Atlas ateşlendi. O saatten beri de bir daha uyumadık. Yol üstünde de zaten hastane bulduk, girdik. dört beş saat hastanede kaldık, çıktık. Bodrum'a geldik Söke'den.
Ee, ve işte yollardayız şimdi.
Ve gördüğünüz gibi yolun kenarındayız.
Ama enerji var mı? Hayır. Low battery.
Evet, low battery.
Sadece bir yere gidip bir şeyler biraz tıkıştırıp ağzımıza karavanda karpuz, ekmek, peynir neyse o. Ondan sonra cumba yatak modundayız yani. Hatta direkt cumba yatak modundayız şu an. O derece.
O derece daha fazla derece yani. O derecesi bu derecesi yok. Fena.
Abap atmayın yere, atmayın yere, atmayın yere sevgilim. Wow, wow, wow. Serdar Bey, yolculuk nereye?
Efendim canım. Çökertme.
Çökertme.
Evet.
Yüzünüze gölge vuruyor Serdar Bey, evet.
Öyle mi? Şöyle nasıl? Işık güzel mi?
Gayet yakışıklı, evet.
Harika.
<laughs> Vay vay. Bir evler var.
Tam Serdar Bilal'lik yere geldik. Hem dağ hem deniz. Hepsi bir arada. Roma rakamıyla kaç bu? on üç mü?
on iki.
on iki mi?
Evet.
Yalı çiftlik bitti.
Sen yalı çiftliği sevdin.
Sevdim. Yalı çiftlik güzel. Ben burada yaşarım.
Kendim yapacağım diyor evimi.
Aynen öyle. Doğal taşları yontarak, ölmüş ağaçları bulup onlarla örerek, doğaya dönük materyalle yapacağım.
Ne oldu?
Ağır geldik.
Su aldığımız için şu anda araba bayağı ağırlaştı. üç ton su var değil mi şu anda? Araçta Serdar.
Evet. İki ton.
iki ton.
İki ton su var. Doldurduk suyu. Normalde yolculuk yaparken suyumuzu tamamen bitirdikten sonra yapıyoruz ki araba daha hafif olsun diye ama su bulamayız korkusuyla çok güzel bir su bulduk. Harika yani, böyle içilebilir kaynak suyu. Oradan doldurduk iki ton. Şimdi tabii iki ton artıyla gidiyoruz. Bu da bize hem daha fazla yakıt hem de arabanın daha fazla sarsılmasına sebep oluyor ama idare edeceğiz artık. Kaptan bunu da atlatacak.
<laughs> Daldım. Beni bıraktı gidiyor. Durmuyor ya. <laughs> Duramıyor herhalde. <laughs> Yalnız mükemmel. Gidiyor mu? <laughs> Durmuyor. Kaldım burada. <laughs> Şuraya alacak herhalde.
Ha, hele şükür ya, hayret bir şey. Aşkım, dedim bıraktı gidiyor beni.
Ha. Hadi hadi gel. Bebek ağlıyor hadi.
Biz bir kahve molası verdik. Burada bir seyir tepesi var böyle. Hem de bir görüntü almaya çalışacağız şimdi sizin için. Evet. Drone'umuzu kaybettiğimizden beri uçurmaya ben biraz korkuyorum. Ama Serdar kendine güveniyor o konuda.
Evet. Uçurmaya korkuyor. Niye aldık uçurmayacaksak?
Yani evet.
Diyorum. Kahve keyfi yapıyoruz. Ee, nerede? Ah. Ah.
Çekmedi.
Çekmedim Nihan. Öküz ben. Ben öküz ben yani. Batarya kaçtı? E, üç ışık. Ben bir hemen şöyle kaldırayım, alayım, indireyim. Cemi droncular videoyu başlatmadan çekim yapıyorlar. Kulağım çınlıyor çok fena. Biri bana çok pis saydırıyor.
Acemi droncu. Kaydı başlattın mı?
Başlattı.
İyi hadi bakalım.
Ya bu araba
Tamam gönder, öpüyorum dur Deniz'e.
mazotu da doldurduk. Oldu sana.
Hadi hadi.
Küçük karavan bu.
Ay çok güzelmiş. Hoş geldiniz.
Evet, çökertmeye geldik. Arkadaşlar çöküp kaldılar. Nihan Hanım çökmüşsünüz.
Neden acaba?
Çökertme diye tutturdunuz. Alın size çökertme.
O güzel yollardan geçerken hiç yorulmadık, hiç zorlanmadık ama çok güzeldi.
He.
Yani manzara olarak mükemmeldi.
Evet.
Biraz sarsılıp yorulmuş <laughs> olabiliriz sadece.
Sarsılın.
Evet ama şimdi hiçbir şey kalmadı.
Böbrek taşı.
Bir de çocuk da durmadı. Bak arkada yatanlar belli. Arkada yatanlar böyle enerjik.
Serdar, Serdar Usta ne oldu? Rahat geçmiş yolculuk. Araba kendi kendine gitmiş.
Ha. Tabii uçtu ya.
Otomatik pilota bağlamış.
Aynen.
Te- Tesla değil miydi senin kamyon?
Tesla Tesla.
Elektrikli.
Salacağım benim kamyonda seni arkandan. Ben göstereceğim sana Tesla'yı. Önüme bir düşersin rampayı aşağı.
Tesla.
Bir salacağım peşine bakayım nasıl kaçıyorsun önümden.
İyi yönünden, bardağın dolu tarafından bakacağız Serdar.
Vallahi yenge val, vallahi ben sana benim diyen kamyoncu o rampadan aşağı inemez yani.
Bir de bir action yaşadık.
Yok, doğrudur.
Araba dinlense bir yamaçta durduk. Serdar dedi drone uçurayım dedi. Manzara çok güzel. Gerçekten çok güzeldi.
Ha, o drone'u illa başına bir iş getireceksin.
Drone ile alakalı değil. Drone uçurdu.
Tabii.
Çekmemiş, kayıt almamış. Ondan sonra neyse tekrardan drone uçurdu. Kayıt aldı falan. Kameram nerede arıyorum. Kamera yok. Ben bayır yukarı bir koşmaya başladım.
Durdum. Aşağı iniyoruz böyle bak. Böyle rampa.
Kamerayı bulmaya gidiyorum.
İndik.
Böyle bir viraj düşün ama yani araba dönüyor, kıçın hala virajın içinde.
Anne.
Döndüm.
Anne.
Bu dedi ki kameram yok. Lan nasıl kameran yok?
Sanki ben bunu yaparım değil mi?
Masanın üzerinde bıraktım. Ya dedim kızım ben masayı topladım, bir şey yoktu. Drone topladım çünkü. Ben dedim görmedim. Ben dedi orada bıraktım. Arabadan atladı. Koşmaya başladı yukarıya doğru. Var koşacağı yer bir kilometre.
Koştum ama. <laughs>
Allah'ın dağı. Şş. İn yok, cin yok.
Sizdeki azim mi?
Ben arabayı çalışır vaziyette durdum. Böyle yerde duruyorum. İmdat aldım. Çocuk yanımda bırakamıyorum. Bu indi gitti.
Bugün çökertmede kalıyoruz arkadaşlar.
Yapacak bir şey yok.
Karavanımızı böyle çektik.
Çöplüğe geçene kadar ayıp.
Bugün çok yorulduk. Çökertmenin yolları bizi çok yordu. Bodrum'da. Evet. Burada Fatma ablanın yeriydi değil mi?
Evet.
Fatma ablanın yerine geldik çökertmede. Çok güzel bir gözleme kahvaltı evi.
Evet.
Yengem sınavlara hazırlanıyor.
Ben de puzzle.
Garibim. Biri Sims oynuyor.
Evet.
Biri size montaj yapmaya çalışacak. <laughs>
Birisi.
Birisi puzzle yapıyor.
Birisi emanet bebek arabasıyla <laughs> bebek uyutmaya çalışıyor abim sağ olsun.
Ya anne beni
Bulamıyorum ben.
Evet. Serdar biraz sosyalleşiyor.
Yok, biz sana kameranın karşısında sormayız.
Oo, bakın arkadaşlar bakın.
Şimdi sana kameranın dışında sorarım ben.
Size lezzetini gönderebilmek çok isterdim.
Ben anlatırım seni.
Serdar Bey.
Efendim canım.
<laughs> İyi geceleriniz olsun.
İyi geceler.
Kızınızla beraber.
Evet, kızımızla beraber cibindilikte kızımı öptüm.
Oh, cırcır böceklerin altında.
Aynen öyle. Cırcır böcekleri, hamam böcekleri, akrepler.
<laughs> Atma atma. Bak şeydesin. Yükseltidesin.
Evet. Buna e, buralarda köşk deniyor biliyorsun. Köşk karavanım var ama böyle gördüğünüz gibi cibindilikte yatıyorum. Tahtanın üstünde.
O zaman iyi geceler diyelim.
Öpüyorum. İyi geceler.
Serdar Bey. Rahat uyudun mu?
Ben de çilekli milkshake istiyorum.
Tamam, bir çilekli.
Çilekli.
Sen muzlu mu içersin?
Aa. Hmm. Çilekli muzun arasına gittim geldim bir.
Ben de.
Ben de çilekli içeyim ya.
Çilekli.
Ben de çilekli istiyorum.
Sen? Muzlu çilekli milkshake.
Cold brew var.
Bilemedim ya. Bitmiş.
Aromalı kahveler var.
Ben de çilekli alayım ya.
O zaman tamam. O zaman ben de çilekli alayım.
bir, iki, üç, dört çilek.
Dört tane çilekli milkshake.
Ben de çilek.
Abi milkshake içiyoruz. Ne içiyorsun? Muzlu milkshake, çilekli milkshake.
Cold brew. Kahve.
Çilekli olsun. Aha o da çilekli dedi. Beş çilekli oldu.
Harika. Harika. Çok güzel.
Hı. Hı. Hı.
Neden kaçıyorsun? Ben önden gideyim.
Evet. Allah. Ya. Arkadaşlar, geldiğiniz zaman artık yani çolukla çocukla biraz zor oluyor. Bebek de ona göre. Gelin, biz wrap'a bağladık bebeği.
Elini ver.
Bade de işte o artık alıştı garibim bize. Yapacak bir şey yok. Geldik ya, çok az kaldı. Haydi. Çökertmeye, ihtiyar balıkçının oraya arabayı park edebiliyorsunuz.
Edemiyorsunuz.
Ya edemiyorsunuz, dolu. Artık nereye park yolu bulursanız oraya. Arkadaşlar buraya karavanla gelemezsiniz ama gördüğünüz gibi kamp yapmak için bence çok ideal bir yer. Sadece biraz yürüme yoluna katlanacaksınız. Terlikle değil de bot ya da spor ayakkabıyla gelirseniz daha iyi olur. Burada çok güzel bir gerçekten kamp alanı var. Bir de sosyal mesafe için mi acaba çizmişler ama yerleri işaretlemişler.
Arpabükü'nden sesleniyoruz. Burası çökertmenin hemen yan tarafında bir koy. Gelinmesi biraz zahmetli ama her türlü değecek bir yer. Ee, sekiz dakika gibi bir yürüyüş yolu var ama bayağı bir engebeli böyle. E,
Çökertme merkezden sonra sekiz dakika bir yürüyüş yolu var.
evet, çökertme merkezden sonra sekiz dakika e, yürüyorsunuz ama e, çok böyle engebeli ve zor bir yol. E, ona katlanacaksınız. Ondan sonra ama mükemmel bir koya çıkıyorsunuz. Gerçekten denizi harika. Aynı zamanda suyuna büyük bir ihtimalle kaynak suyu karışıyor. Denizin yüzü buz gibi, altı sıcacık. Çok böyle keyifli bir yüzüş, yüzüş keyfi var.
Tam böyle e, e, güzel güzel yüzerken birden oluyorsun.
Yani e, keyif yaparken bir anda donuyorsunuz. Aynen, aynen öyle. E, harika bir koy. Biz sizin için burayı çektik. İnşallah keyifle seyredersiniz. E, görüşmek üzere hepinize. Hoşça kalın. Öpüyoruz.
<laughs> Biz çok keyif aldık.
Bay bay.
E, hem size çekim yapmaktan hem de burada bulunmaktan gerçekten. E, umarım siz de izlerken bizim aldığımız keyfi alırsınız.
İnşallah buraya gelirsiniz.
Şimdi biz tabii bitirdik ve gidiyoruz.
Evet.
Ee, o patikayı ve zorlu yolu tekrardan yürüyeceğiz. Ama olsun, değerdi.
Evet arkadaşlar, bunun adı Wrap. Bu bebek taşımayı kolaylaştırıyor.
Tamam tamam tamam.
Bebek ilk doğduğu günden beri kullanabiliyorsunuz. Değişik bağlama stilleri var. Böylece bebeğinizi dağ bayır çayır daha rahat taşıyabilirsiniz. Serdar sık iyice. Çok çok iyi sık.